Merhabalar, Damla'nın Mutfağı ve kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir şekilde pestil yapmanın püf noktalarını veriyorum ve daha güzel bir şekilde un ve nişasta olmadan size çok güzel bir şekilde nasıl rahat kurutabilirsiniz püf noktalarıyla pestil tarifi veriyorum. Pestilimizin tarifine geçelim. Ben pestilimde erik ve şeftali elma kullanıyorum. Sizler dilediğiniz meyveyle hazırlayabilirsiniz. Meyvelerimi ben hazırladım, yıkadım. Doğramaya başladım. Eriklerin çekirdeklerinden ayırıyorum. 2'ye 3'e dilimleyerek gördüğünüz gibi eriklerimin hepsini hazırlıyorum. Eriklerimi bitirdim. Şeftalini de aynı şekilde isterseniz kabuklarından soyarak, isterseniz de soymaya da bilirsiniz. Ben kabuklarını soyup hazırlıyorum. Çekirdeklerinden ayırmış olduğum şeftalileri soyarak dilimliyorum. Bu arada kanalıma abone değilseniz ücretsiz kanalıma abone olabilirsiniz. Ve videolarımı sonuna kadar izleyerek kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Birbirinden güzel farklı tariflerim için kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Ana sayfamda bir oynatma videomda tüm videolarımı göz atabilirsiniz. Evet, şeftalilerimi bitirdim. Elmalarımı da aynı şekilde soyarak gördüğünüz gibi dilimliyorum. Elmalarımı da dilimleyip bitireceğim. Nişastasız ve unsuz çok güzel bir atıştırmalık. Gerçekten pestiller her zaman kahvenizin ve çayınızın yanında güzel bir atıştırmalık, sağlıklı, şekersiz, güzel bir atıştırmalık. Yapımı ve hazırlaması sadece yarım saat ve 3 günde 4 günde koymuş olduğunuz ortamın hava akışına göre kuruma zamanı bir gün değişiklik gösterebilir. 3-4 günde kuruyan sizler de çok güzel bir pestiller hazırlayabilirsiniz. Dilediğiniz meyveyle hazırlayabileceğiniz gerçekten çok güzel pestiller oluyor. İster cevizli, ister susamlı, nasıl dilerseniz öyle sarabilirsiniz. Pestiller kuruduktan sonra istediğiniz kuru yemişle sarın. Çok güzel oluyor. Meyvenin şekeriyle gerçekten çok güzel bir şekilde şeker oranı güzel oluyor. Yeterli geliyor. Görmüş olduğunuz gibi meyvelerimi ben dilimledim ve hazırladım. Dilimlemiş olduğum meyvelerimi tenceremin içerisine alıyorum. Sadece üzerine buharlanmasını sağlamak için, yumuşamalarını sağlaması için bir bardak suyu ilave ettim. Ocağımın üzerine altını yakıyorum.
Sadece 15 dakikada gördüğünüz kıvama geldiğinde 15 dakika sonra alıyoruz. Meyvelerin sadece yumuşamasını sağlayalım. Yumuşak meyveler 10 dakikada, 15 dakikada gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde haşlandığında, pişmiş olduğunda blenderdan geçiriyoruz. Blenderda güzel bir şekilde geçirelim ve pütürtülük kalmasın. Dilerseniz süzgeçte kullanarak da süzgeçleyebilirsiniz. Ben blender kullanarak gördüğünüz gibi blenderdan geçiriyorum. Meyvenin şeker oranını kontrol ettim. Gerçekten çok güzel. Sadece daha sağlıklı olması için sadece bir çay bardağı pekmez ilave ediyorum. Pekmez ilave ettim ve ocağımın üzerinde 5 dakika daha kaynattım. Tarifimde kullanmış olduğum malzeme listesini tüm olarak açıklamalarda ayrıntılı olarak ekleyeceğim. Lütfen tekrar oradan göz atabilirsiniz. Kaynayan pestilimi görmüş olduğunuz gibi kolay ve pratik yöntemini size gösteriyorum. Masamın üzerine sofra bezini serdim. Bir kasenin içerisine birazcık su aldım ve suyun içerisine yağlı kağıtları buruşturuyorum ve ıslatıyorum. Sofra bezimin üzerine alıyorum. Gördüğünüz gibi sadece yağlı kağıtları ıslatma işlemi yapıyorum. Sizler böyle yapmak istemezseniz 1-2 damla sıvı yağını da sürebilirsiniz. Sıvı yağ sürdüğümüzde çok kolay çıkıyor. Denemenizi tavsiye ederim. Pestilimden yağlı kağıtlarımla her yağlı kağıda 3-4 kepçe olacak şekilde sürüyorum. Pestilimi kepçenin arkasıyla düzleştiriyorum. Sizler spatula ile düzleyebilirsiniz. Yağlı kağıtlarımın üzerinde sadece 4 kepçe kullandım. Güzel bir şekilde sürüyorum. Diğer yağlı kağıdımı da aynı şekilde düzleştiriyorum. İsterseniz tepsiye direkt yağlı kağıdımıza, isterseniz de tepsinize direkt sıvı yağ ya da su sürerek de direkt tepsiye de dökebilirsiniz. Yağlı kağıt gerçekten pratik oluyor bu şekilde hazırlaması. Masamın üzerine koymuş olduğum yağlı kağıtlarımı doldurdum. Tencerede kalan pestilimi de bir tepsi, tekrar bir tepsimin içerisine yağlı kağıdı aldım. Gördüğünüz gibi tepsimde de aynı şekilde yağlı kağıdın üzerine sürdüm ve pestillerimi bitirdim. Pestillerimizi döktükten sonra camlarımız, pencerelerimiz hava alan bir yere koymalıyız. Bu birinci gün, ikinci günde artık biraz kendini çekmiş olan pestillerimi böyle çamaşır asar gibi çamaşır telime asıyorum. Etraftan toz pislik almaması için üzerinden incecik bir sofra bezi veya da tülü Üstünden atıyorum. Böyle 2 gün daha kuruyor. Pestillerinizi daha güzel bir şekilde kurutabilmek için bol bol hava alan yere koyarak çok güzel sizler de bu şekilde pestiller elde edebilirsiniz. Pestillerimi ben kuruttum. 2 gün evde olmadığım için akşam vaktinde ben kuruyan pestillerimi sardım. Sarmış olduğum pestillerimi size gösteriyorum. Cevizli, fındıklı, fıstıklı nasıl isterseniz o şekilde sarabilirsiniz. Kuruyan pestillerimi ben sade olarak sardım. Sizler de dilediğiniz gibi sarabilirsiniz. Rulo şeklinde, muska şeklinde, kruvasan şeklinde nasıl arzu ederseniz o şekilde dilimleyebilirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz beğeni yaparak ve yorum yaparak veya da görmesini istediğiniz kişilerle tariflerimi paylaşarak kanalımın büyümesine destek olursanız çok sevinirim. Görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmında bana yazarsanız kısa sürede yorumlarınıza ilk fırsatta dönüş yapmış olurum. Pestillerimin tabanına ve üstüne peçete alıyorum. Gördüğünüz gibi nemlenmemesini sağlıyorum. Buzdolabında saklıyorum. Sizler de bu güzel sağlıklı atıştırmalıkları hazırlayın. Çocuklarınızın beslenmesine, çayınızın, kahvenizin yanına her zaman istediğinizde atıştırabileceğiniz güzel bir sağlıklı atıştırmalık. Bir dahaki güzel farklı tariflerde buluşmak dileğiyle elinizin lezzeti, mutfağınızın bereketi hiç eksik olmasın. Hoşça kalın.